Bu K-pop'u yasaklamamız lazım.
Bunlar çok estetik yaptırıyor. Sen olabilir mi?
Japon, Çin, Kore fark etmez, hepsi Çinli sonuçta.
Gençlerin psikolojilerini olumsuz yönde etkiliyor.
Baktığınız zaman hepsi birbirine benziyor.
Kız gibi ya bu.
Erkeklere özel B B krem.
Bu erkek mi?
Çocuklarımızı bunlardan korumak lazım.
Daha yok.
Turkey.
Turkey.
Merhaba.
Merhaba. Hello, Turkey fan. I'm missing you.
아까 터키잖아요. 터키. 우카라.
우카라. 네. 웅카라.
융카라.
터키. 앙카 앙카라.
Merhaba Turkey. C Z W hashtag 방탄소년단.
Merhaba.